Merhaba.
Merhaba.
Ne oldu?
Operasyon başladı.
Bankayla görüşme olmuş mu?
Hı hı.
Ne içersin enişte?
Sadece su.
Bir su alabilir miyiz?
Aradı mı peki seni?
Sürekli. Ama açmıyorum.
Şimdi üstümüze saldıracak.
Bize yapacağını yaptı zaten Meltem. Daha fazlası ne olabilir ki? Sadece konuşur. Hiçbir bağımız kalmadı.
Hayatım, Meltem burada biraz Gaye ile kalmak istiyor.
Hayır. Amerika'ya gidiyoruz.
Finallerim var baba. Ben hiçbir yere gidemem.
En fazla bir dönem kaybedersin. Seni burada bırakamam.
Ya ama ben...
Ben men yok artık. Lafımı dinleyeceksin. Bir süre uzaklaşacağız buradan. Sonra ne yapacağımızı düşünürüz.
İtiraz etme Meltem, baban haklı. Ben de senin hele İstanbul'da yalnız kalmanı hiç istemiyorum. Tamam babam bir şey yapamazlar diyor ama ben bundan emin değilim. O adamlardan her şey beklenir.
Sana beni rahatsız etmeyin dedim.
Efendim çok önemli ama. Tara Bank'ın yönetim kurulu başkanı görüşmek istiyor.
Bak işte. Ah. Ah biliyordum. Hepsi sıraya girdiler. yirmi altı milyonla bitmeyecek biliyordum. Bunlar, bu aşağılık herifler beni batırmaya değil, öldürmeye geldiler.
Bağlayayım mı efendim?
Hayır, bağlama. Ellerindeki irmikle beni öldürmeye gelene kadar bağlama.
Baş üstüne.
O gül yalnız benim olacaktı. Yazık oldu. Gelsin koca. Bu sefer gerçekten sökeyim ciğerini. Hadi çağır. Gördüğün gibi her şeyi biliyorum. Kocanın işine gittiğini, bugün senin yalnız olduğunda her şeyi biliyorum. Sürekli etrafında olacağım, bunu biliyorsun değil mi? Etrafınızda. Hiçbir zaman rahat yüzü göstermeyeceğim ikinize de. Kocana benden selam söyle. Yine görüşeceğiz.
Açık mısınız evladım?
Tabii tabii, buyurun teyzeciğim, buyurun.
Yeni açıldınız galiba. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Dur dur. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Niye kilitledin?
Çok gelen giden oldu. Akşam servisi de var zannetmesinler diye.
Emin misin?
O ne demek?
Bir şey olmuş, korkmuşsun sen.
Ay yok, çok yorgunum sadece.
Sessiz telefon falan mı geldi yine? Bak doğruyu söyle.
Kerim lütfen, zaten ölmüşüm yorgunluktan.
Tamam tamam.
Ne yaptın?
Ne yapayım, montajı yaptık. Sonra da Kurtköy'e gittik fabrikanın kapı ölçülerini almaya. Sözde ustaya göre erken bitecekti ama fabrika o kadar büyük ki altı tane ayrı ayrı girişi var.
E ne güzel işte, yine büyük iş almışsınız.
İyi güzel işte, seni burada tek başına bırakınca huzursuzlandım.
Ya pek yalnız kaldım sayılmaz. On kere aradın neredeyse.
Evet ya. Kusura bakma.
Meryem ablayla konuştun mu?
Hı hı. Aksilik işte. Onların işi de yarına kalmış.
Anlattım kadınla olanları. Abimle konuştum ama sesi iyi. Murat da iyi. O otelde kalıyoruz diye seviniyor çocuk işte. Aç mısın?
Bu hem de nasıl? Dur dur ben hazırlarım ya, bırak.
Bir de fırını yakacağım. Et ısınsın biraz.
İyi tamam, o zaman ben de şu ellerimi yıkayayım. Ne oldu?
Yok bir şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.